Merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul Yılmaz. Bildiğiniz üzere bilgisayarım çökmüştü. İçinde nereden baksan on beşe yakın hazırda olan yemek tarifi videolarım. Bunun yanında çocuklarımın doğum günleri ve birçok fotoğraflarımız vardı anı olarak. Bunları kurtarmak için benim yakından tanıdığım ve arkadaşım olan bir abim var. Cüneyt abim. Bana böyle bir C D verdi arkadaşlar. Bu C D'yi takıp çalıştırma şansımız varmış. Çalıştırıp ondan sonra verilerimi kurtaracağım ve format atacağım. İnşallah olur. Bu arada arkadaşlar Cüneyt abinin kanalına benim takipçilerim, beni seven kemik kadrom, gerçekten beni seven kardeşlerim varsa aşağı açıklama kısmındaki linki tıklayarak abone olursanız Cüneyt abinin kanalına, Bilgi Paylaştıkça Çuvalları diye bir kanalı var. Çok sevinirim arkadaşlar. Benim için Cüneyt abi abone oluyoruz arkadaşlar. Beni seven arkadaşlar, kemik kadrom, sizlere sesleniyorum. Ve yeni gelen aboneler, aşağıdaki linke de tıklayın çünkü işinize yarayacak bilgiler orada. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yine aynı şekilde C D'miz burada ve ittiriyoruz. Evet arkadaşlar, BIOS'a girmeye çalıştım şu anda. BIOS'a girdim. Bakalım C D Writer'ı buradan nasıl bulacağız? Bu birazcık karışık. İnşallah yapabiliriz. Buradan bot menü müydü acaba? Bot menüye girsem C D Writer herhalde bu oluyor. Tıkladık, bakalım ne olacak. C D'den yük-, yüklemeye basın diyor. Bastım. Format mı atıyor acaba bunu? Abi ya. Format mı atıyor acaba ya? Lan format mı atıyor? Allah Allah. İnşallah format atmaz. Evet arkadaşlar, şu anda bekliyoruz, bakalım ne olacak. Aa, geldi. Geldi ama dosyalar gözükmüyor. Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya? Cüneyt abi direkt karşıma bu şekil çıktı ama farem aktif değil abi ya.
Faren nasıl fare senin? Şey mi? Kablolu mu kablosuz mu?
Kablosuz.
E, kablosuzsa yemeyebilir. Bir daha tak çıkar.
Ee, C D mi?
E, U S B'sine, U S B'si var ya kablo.
Ha, anladım abicim. Bir dakika abi. Şunu tut şöyle. Emin yakın tut.
Çok çalışan ya. Şimdi bu sanal sistem kurulu ya. Görüşürüz. Tamam birader, görüşürüz. Tamam tamam birader.
Hadi iyi akşamlar, eyvallah.
Cüneyt abi şu an olmadı abi.
Değiştirdin, yemedim yine.
Yok abi.
Ee, klavyeni hareket ettirebiliyor musun? Kendin kullanabiliyor musun klavyeyi?
Klavyeden de hiçbir işlem yapmıyor abi.
Klavyen de mi kablosuz senin?
Evet. Kablolu klavyem var.
Zor olur. İstersen bir gel beş dakika, ben sana bir tane mouse vereyim onun adına.
Tamam abicim. Ama ekran doğru çıkmış değil mi?
Aynen aynen. Bu sanal sistem açtım şu anda. Bundan sonraki aşamada bilgisayarına gireceksin. Ee, orada e, dosyaların neredeyse onları bulacaksın. İşte C'nin içinde.
Abi tamam abim, deneyeceğim ben. Şu anda videoyu çekiyorum abi, ben seni arkadaşlara seni tavsiye ettim abi. Linkini de paylaşacağım, bilgin olsun abim.
Tamam, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, şu anda Cüneyt abinin yanına gidiyorum. Fare alma.
Başka bir şey. Şase yatıyorsa ondan dolayı olabilir.
Evet arkadaşlar, telefonla da destek veriyor aynı zamanda. Öyle de iyi bir abimiz kendisi.
Şeyi, metal kısmına baktın mı?
Cüneyt abi merhaba abim.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Cüneyt abi e, telefona da bilgi veriyorsun, destek bilgi yardımcı oluyorsun.
Aynen. Her türlü destek veriyoruz abi.
Ücretsiz mi abi peki o?
Ücretsiz. Her şey para değil kardeşim.
Abim yani ama senin gibi ustalar kalmadı abim ya.
E yok yok var. Biz eskilerdeniz. Bizden daha var.
Abim şimdi e, fare şey Atlas'tan da canlı yayın yaptığımda seni de kamera çektim abi de.
Sen ne yaptın? Çalışabildin mi? Aynen. Eyvallah.
E, fare ihtiyacım olduğunu söyledin yani benim fare kablosu olduğu için.
Tamam, ben sana şöylece vereyim.
Teşekkür ederim abi. Abi şimdi ben senin kanalını tavsiye ettim Cüneyt abi arkadaşlara.
Kanalımızın adı Bilgi Paylaştıkça Çoğalır. Burada ne yapıyoruz şimdi? Burada karşılaştığımız enteresan sorunları video çekiyoruz. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz.
Teknik bilgi olacak mı abi şimdi?
Tabii yani bildiğiniz genelde tamir ağırlıklı olacak.
Tamir mi, teknik bilgi de olacak mı? Bir tane videom vardı Cüneyt abi senin en çok izlenen bir videon. Orada teknik miydi?
O kes, o hem tamir hem teknik. O aslında teknik, tamir de değil aslında.
Orada orada
Çünkü orada bir yaptığımız şey daha çok e, şey programsal yani e, ne diyeyim sana? BIOS'la alakalı bir hata. Bunu nasıl geç yani nasıl ekart ettiğimizi anlattık.
abi yorumlarda e, okudum ben, yorumlarda çok teşekkür gelmiş sana. Yani baya baya sorunlar varmış demek ki insanlar öyle.
Vallahi Allah razı olsun yani. <laughs>
Bir de öyle fazla bir, bir paylaşım yokmuş ki senin videonda izlenme çok oldu.
Aynen yirmi altı bini yakaladık orada, daha bana alamadık. <laughs>
Abi şöyle şimdi söyleyeyim ben sana. Benim benim kendi seven takipçilerim var. Kemik kadrom.
Evet.
Büyük ihtimalle onlar beni kırmaz abi. Onlar hani elli altmış kişi ya da belki yüz iki yüz kişi de gelebilir abi benden.
İnşallah bekliyorum. İnşallah.
Benim tek temennim o abi. Arkadaşlar buradan size sesleniyorum. Şu Cüneyt abimin kanalını biraz canlandıralım ki Cüneyt abi de
Aynen, ben de kardeşlerime bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım.
Cüneyt abi herkese yardım ediyor abi. Cüneyt abi Yeşilpınar'ın yani gece gel böyle kapısına, bilgisayarını tamir eder gönderir.
Aynen yaparız. <laughs> Hallederiz.
Öyle bir abimiz kendisi. O yüzden bu abimizi üzmüyoruz. Abone oluyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz kardeşim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Tamam.
Arkadaşlar tam kapıdan dönüyordum. Tekrardan geri geldim. Cüneyt abiye dedim ki abi Windows on kullanıyorum ama ben Windows yedi kullanmak istiyorum. Abim beni kırmadı. Şu kutusunu kimseyle paylaşmasın. Burada bütün programlar, format şeyleri var. Bana şimdi bir tane Windows yedi formatı veriyor abi.
Bu iki bin on dokuz Ekim'e kadar güncelleştirilmiş hali mevcut zaten.
Çok teşekkür ederim abi ya.
altmış dört bit içindeki.
Sen nasıl bir kralsın abim benim ya.
Eyvallah kardeşim.
Sağ ol abim, görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Evet arkadaşlar, şöyle bir hatayla karşılaşıyoruz. Windows dosyasını yükledikten sonra fareyi göster kızım. Fareyi devre dışı bırakıyor. Yani ekran gelince. İnşallah aynı hatayı bir daha almayız. Şimdi Cüneyt abiye tekrardan bağlanacağım. Çünkü aynı hataları alıyorum.
Açtı mı?
Cüneyt abi az bir şey kaldı.
Tamam.
Fare şu an bak aktif.
Tamam, üç geliyor, o zaman çalışır büyük ihtimalle.
Evet. Şimdi abi şu anda Windows başlatılıyor diyor abi.
Tosun Paşa ne yapıyor? Nerede?
Tosun Paşa şurada abi. Açtı. Gelir abi. Abi şimdi böyle ekran geldi.
Tamam.
Bak bu, aa bunda çıktı falan. Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Cüneyt abi?
Kardeşim.
Bu Bahattin'in kasasını kasasını getirmiştim ya ben sana abi.
Evet.
Şifreyi kendim giriyordum. Olmuyordu. Sen yazıyordun oluyordu. Bu da öyle bir şey abi bak. Demin çalışmıyordu. Seni gördü çalışmaya başladı.
Doktor hasta ilişkisi o. Bu hep olan şeydir.
Aynen şu an aktif abi. Şimdi buradan Launch Computer yazıyor.
Tamam, bilgisayarıma gir.
Ya da bilgisayarım var yukarıda.
Tamam, bilgisayarıma gir.
Burada şimdi abi e, hep dolu dolu şeyler gösteriyor.
Tamam bak, ekranı genişlet.
Böyle mi yapayım abi?
Yok yani o şeyin ekranı büyüt oğlum. Windows.
Windows'un. Bir dakika abi. Tam ekran yaptım abi.
Tamam bak, bunlar senin şu anda var olan disklerin, tamam mı? O sistem ayrıldı diyor ya bak, onun yanında ne var?
Evet.
Sistem ayrıldı yazıyor. D'nin yanında.
E R, E o şey abi bu. Ee, ufak bir tane daha vardı benim yanında ekstradan o.
Yani tamam, o zaman o ilk baştaki yerel disk C yazıyor ya bak. Ona gir bakalım.
Yerel disk C. Şu.
Evet. Tamam, bu senin e, şu an kullandığın Windows. Burada kullanıcıları göreceksin.
Kullanıcılar. Buradan YouTube videolarım diyor bakayım abi.
C'ye mi attın direkt sen onları?
Abi e, e, hepsi masa üstündeydi.
Masa üstünde mi, C'de mi? Tamam, e, kullanıcılar diye bir şey görebiliyor musun?
Kullanıcılar
O zaman bu disk değil. Başka diske bakacağız.
bu değil.
Çık buradan, geri gel.
Tamam abi.
Ya Windows'un kurulu olduğu diski. Şu e, F yazıyor ya bak. Yok, o da değildir.
F'ye mi?
F'ye bir gir.
Burada abi. Buradalar evet. Burada bak abi açıldı. Dosyalar geldi abi.
Yok ama şimdi sen masa üstünde var diyordun. Şu an masa üstünden girmedin. Direkt diskin içindekine bakıyorsun.
Masa üstünde.
Bak şey yap. Bir geri gel, bir geri gel.
Bak şunlar ama masa, masa üstünde duruyordu abi. Bu yazılar.
Yok sen bir geri gel, ben sana bir şey göstereceğim. Oradan bir bakalım daha sağlam olur.
Tamam.
Şimdi kalkmalık olmasın.
Tamam.
Şimdi bak o yerel e, sistem ayrıldı yazıyor ya. Sistem ayrıldığının yanındaki diske tıkla.
Yerel E mi? E.
Aynen. Tıkla bakalım ona.
Bunda da böyle
Tamam burası. Tamam bak bu senin işletim sistemi kuruldu olduğu yer büyük ihtimal. Kullanıcılara gir şimdi.
kullanıcı.
Kapı orada orada baba altta. Bak şu, şu, şurada. Şu kullanıcılar.
Evet tamam girdim.
Kullanıcılarda senin e, ismin ne?
Tamam. Buldum abi evet. Şu an masaüstü.
Masaüstü.
Masaüstü diyorum.
Aynen.
Ha burası mı abi?
Tamam, bak, bu- Aynen. Senin alman gereken yer burası. Onlar zaten senin diskinde olan şeyler, diğer şeyler.
Tamam. Tamam.
Senin kurulu olduğu yer.
Bunları böyle kopyala diyeceğim bu şekil.
Aynen. Nereye almak istiyorsan oraya taşıyabilirsin.
A- Abim çok teşekkür ederim.
Yere hepsini koy.
Makbule geçtin abim ya.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Sağ ol abim. Kralsın sen abi kral.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak abim.
Sağ olsun.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bana bir tane C D verdi. Hayatımı kurtardı. Ve e, son videoma yapılan yorumlarda da çok bilgili paylaşıldı. Buradan Necdet Delioğlu abim de büyük bir kanal. O da bana destek çıktı. Bütün arkadaşlar destek çıktı. Cüneyt abiden aldım C D ile bu olayı çözdüm. Sizden ricam arkadaşlar, Cüneyt abinin açıklama kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak abone olun. Sizleri çok seviyorum. Cüneyt abim bana bir tane de format verdi. Bunu da yükleyeceğim, kurtaracağım. Videolara tam gaz başlıyoruz arkadaşlar.